Evet arkadaşlar, yepyeni bir video ile karşınızdayım. Kurkut yatırma videoları arkadaşlar. Altına ilk çimento kağıdı serildi arkadaşlar aslında ama ben buramda serdim. Buramda da olur, böyle hareket ettirecek şekilde. Yumurtalarımızı koyalım arkadaşlar. Şimdi kurkutumuz bu arkadaşlar. Önce yediriyoruz arkadaşlar yatırmadan önce. 2-3 günde bir. Aslında arkadaşlar benim kümesim büyüktü civcivlerin yanında. Büyük kümesten kendi kalkıp yiyordu. Hem de suyunu içiyordu, yatıyordu. Hiç dokunmuyorduk biz. Böyle daha iyi oluyor. Bu şimdi küçük. Bunlar yeni kurkut olduğu için burada yatıyorlar mecbur. Mecbur yattıkları için mesela yumurtladıkları yerlerde yatıyorlar. Görünce de yatmıyorlar. Burada yatıyor. Öbürünü de mecbur buraya tıkadık. Şimdi yatıracağız arkadaşlar kurkutumuzu. Bismillah çekerekten arkadaşlar bastırıyoruz. Bak gene inatlığı devam ediyor. Bundan arkadaşlar böyle kurkut düştüğünü anlamak için de arkadaşlar guk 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 ediyor zaten, anlarsınız.